Selamünaleyküm abi. Kate aldım. Yeni sezona Arcane Char'lar güçlüymüş arkadaşlar. Victor, Kate bilmem ne.
Like you never existed.
Onları alacağız. Onları oynayacağız artık. Öyle gözüküyor. Bir milyon bir adam yapacağız. Milyona vurmaya geldikçe adam kafaya vuracağız durmadan. Bir baltası var. Dikkat edin. Mesela W S M sıkıntı Rakan'dan. Agresif oynar mı acaba Pyke ya? Çok pasif kaldı çocuk. Buraya içeride atacağız abi.
You should travel three hundred meters, three hundred years in the past.
Bunu çekecek miyim? Flash at. Güzel. Oğlum benim trapler fena değil mi?
In the future, we call that getting wrecked.
Çok fena. Neyse itelim deyin ya. Biraz da buna vuracağım ben. Aslında çekse Pyke. Flash'ın içine alsak iyi olabilir ama. Çekmiyor. Neyse. Milyonlar almayalım. Bunları alacağız.
Laser precision. Peacemaker protocol initiated.
Milyonlar alıp gidelim ya. Aha kan geliyor.
Time dilation can be a real pain.
Aha salağa bak. Ne varsa bastı. Aha.
Sometimes forever is just one.
Güzel. Kaç abi? Şimdi tuşlara bassalar onu kesemez bence. Hani çık oğlum çık abi. Yani rakip takımdaki e, jungle gördüğünüz gibi yine geldi bize. Ölmem ona ben yani kaçtım, sen ölürsen üzer kanka, gözünü seveyim. Öldüm cidden yani.
Time is law.
Yazık. Şuraya oraya gelecek adam ama. Kötü oldu. Boşuna attı karşıya. Adam killini aldı her türlü. Bir adam geliyor. Şuradan kayarsa belki yok. Neyse. Orada en azından şey kesecekler.
Time travel, diagrams.
Bizim F P S drop ne alaka? Kral yapma bak, F P S drop, F P S drop üzer, yapma. Draven var ya şu an diyordu kime denk geldi biz diyordur. Draven yaklaşmaz bence buraya. Yaklaşır mı? Yok ya. Hiçbir şey yok. Çıkar yer. Flash attım mı? Atmadı galiba. Bu ne? Fırlıyor oradan. Kayn ölmemiş. Base etmiş. Neyse Kayn orman dönüldü. Bak şimdi Kayn bir kill aldı. Pyke eşek olmasa kill alamayacaktı adam. Kill alamayacaktı. Bayağı word olacaktı orası. Öyle diyeyim ben size.
Been here, done this.
Duramadık buraya neyse. Kayn topta. Kayn base atmamış. Oğlum ne biçim oynuyor ya?
Stop saying you laugh.
İyi oyna lan biraz.
There's no fighting.
Adama neler yapıyorum var ya. Ya bizim Pyke yok oyunda ya. Pyke'ın biraz iyi oynaması lazım bence. Çok kötü oynuyor. Bir tane tuttur be. Ya tuttur be kanka be.
Where to be?
Yalandan ha. Tanecik be.
I see you.
Agresif oynuyoruz, milyon kaçıyor hep. Hadi oğlum. Pyke bir şey yap lan adama.
The gun's mine.
Çok pasif ya. Ben gel de. Pyke çok pasif. Exhaust varmış herifin. Ne yapacağız arkadaşlar? Bizim support leş ötesi.
The future must be secure.
Adam bayağı sıkıntılı ya. Ama chat yapıyor ya. İtme de lane'i. Kuş atıyor bir de. Smurf'müş bu var ya. Maksimum bronz. Lane itiyor karal. İtme itme.
Let's crack on.
Adam bilmiyor ya. Ben adamın clean'ini anlarım arkadaşlar bitmediğini. Adam bilmiyor yani. Kötü oynuyor. Burada E atsa keserdik. E'ye de atamadı. E atsa keserdik yani oradan. Niye atmam bilmiyorum. Neyse.
No one is guaranteed a future.
Adam beş lan. Daha zorlanacağız maç ya. Tık bir tık zorlanacağız bakalım hayırlısı. Çok güçlü pickler adamların. Şey, A D C oynamak zor. Ve supportumuz inanılmaz kötü herif. Bilmiyor support oynamasını.
You only get one shot. Countermeasures engaged.
Az önce ben kestim zaten de işte. Oynarsa oynar. Niye gelmesin ya. Çocuk çok kötü. Baksana şunu. Çek abi şunu. Niye çekmiyor? Çek şunu. Bir kere çektiğini göreyim lan.
This will be memorable. For me, at least.
Adam tuttursa şaşıracağız. Boş ver kanka sen. Sen gez ya bence. Ben X P aldım tek başıma. Bence gezsin bu çocuk. Rezalet oynuyor.
Time cannot be a circle. It has to be a line.
Kay mı geliyor ya? Çok rahat oynuyor. Kay mı geliyor? Ward da atmıyor ki abi adam. Ben atayım gel. Aynen. Ne oldu kanka sana? Çekse şunu var ya mahvederiz de.
Superior technology.
Karnım ağrıdı. Hiç bilmiyor adam ya.
Ne oynasa ne oynasa bir E atsan vallahi keseceğiz ya. Midem bulandı. Gezmesi lazım.
Temporal field stabilized.
Gezse iyi olur ya bence. Durması, bot durması iyi değil yani.
Time is really more of a flat surface with crosshair.
Oynayışa bak. Onun da flash'ı var ki. Bir tane minyon keserse altın.
Time.
Neyse hallettik. Bunun gezmesi lazım lane'de. Niye derseniz çok pasif oynuyor. Tek kalıyorum. Vurmuyor. iki ve üç ve ikisi de keseriz traplerle. Çok rahat. Çünkü bariyeri yoktu adamın. Hasarım var ama adam aşırı pasif.
Don't aim where they are, aim where they were.
Vuralım şuna. Tamam, okey okey. Şuraya şu trap'e. Aynen bu kadar. Bitti. Bak. Kanka neymiş ya bu çar?
Better with frosting and sprinkles.
Vur şuna. Ölür mü? Ölmedi. Okey, flash attı.
Has been slain.
Güzel. Kayn beş yüz gank attı ya bize. Zor ya burası.
Bottoms up.
Yer mi ya?
For the future.
Abi. Buna direkt atlasa yerdi bence ya. Burstlemesi lazım onu. Anla ki oldu. Neyse okey ya. Sıkıntı yok. Kill alamadık.
Temporal.
Direkt burst'e dayana şunu. Bu tek kalırdı. En kötü birimiz öldürdük diye düşündüm de. Yani gereksiz orası ya. Muteleyeceğim, çok tilt oldum. Okullar tatil arkadaşlar. on iki yaşında çocuklar oynuyor. Adam bir tane Q yok. Bir tane chat atıyor. E'si yok.
Now, when has that little time explorer gotten off to?
Ne yapıyorsun kanka sen? Buna gel ya bence. Nasıl yemedi lan? Nasıl yemedi herif?
You're out of time.
Tamam, güzel baitlendi. Ultisi var. Öldü.
Time to take a shot.
Güzel. Buna bait deniyor arkadaşlar. Bait'i olur. Buraya da vurabiliriz. Ultimiz de var.
Any time, any place. I.
E şöyle bait dedik. Bedava hit dedik. Normalde mesela bize vuramaz Draven. Yani range'i yetmiyor. Biz ne yaptık abi? Bedava hit dedik adamdan. Ben midde. Biz top buraya açabiliriz ya. Oğlum ultisi falan var abi.
Reality is held Together by laws.
Oğlum ne ya böyle ölmüyor. Okey ya bence. Sıkıntı yok, güzel. Bence Word abi. Word. Draven'ı kesmemiz lazım şu an. Bariyerim var benim.
Here's a warning. It's a trap. Time to get shot.
Abi adam hook atamıyor. Adamın hook'u yok arkadaşlar.
Nothing is future-proof.
Dakika on bir hook'u yok adamın. Ne diyorsunuz bu işe? Dakika on bir ya. Bir tane hook atla zor değil. Adam stun ona da atamıyor.
Time for the trigger.
Kule vurması lazım. Vur şuna.
I'm going to shoot you into non-being.
Oğlum vur la adam. E at gir keseriz. Çok safe herif ya. Neyse kule aldık. Ben gidiyorum abi. Bu adamla oynanmaz. Mide bulandırıcı herif. Çok kötü.
No signs of
Çık git oğlum. Çık oradan. Para çok harcamam gerekiyor. Oyun üretiyoruz. <clears throat> Oyun üreterek oynuyoruz.
Barrel accelerators acquired.
Zor iş. Ölecek değil mi şimdi? Öldü. Aha güzel çıktı. Yasuo W atsa belki görmüyor. Bence okey ya burası.
The future's only hope is in the barrel of my gun.
Gör oğlum Yasuo burayı. Yasuo uyuyor. Flash'ı var mı? Yok flash ya.
Taking
Ama vuralım abi. Belki bir şey kalır. Kalmadı. Ölürse okey ya. Bir Q'ya bir şey olur bence. Geber alım. Güzel yapmış kod. Kötü değil. Adamlar fena trolledi. Z bir şey diyeyim mi? Bana flash atar ölüyorum. Yani benim yapabileceğim hiçbir şey yok ya. Net ölüyorum hepsine. Burayı itmeden gitmek istemiyorum değil mi?
Prepare yourself.
Yani şu an zorlamasınlar. Burayı itmem lazım. Çok düşeriz. Geldik direkt fight olmaz yani. Şu an oynayabilirim oraya. Tamam güzel ama Yasuo her şeyi kapattı. Kes abi. Döndü gidiyor. Geliyorum buraya. Tamam şunu oynayalım. Ulti basacak.
It's the future.
Yok mu şey abi? Ulti bassa E ulti yapacak. O da yok. Pyke bayağı kötü. Ulti bassa. Ulti bassa arkadaşlar stun yiyor adam E'sine. Bir almaya çalışalım. Oğlum bir yardım etsene ya bana. Hadi ne ya. Şuna da var mı bir şey? Tüm tuşlara bas adamlar. Ulti multi ne varsa.
Your future was defined by
Neyse okey ya bence.
Kule alacağız ya. Kule alalım bence.
The time is now.
Çekerse keseriz.
Peacemaker protocol initiated.
Aha. Aha. Öldü enayi. Bu da trap var. Kule alacağım. Bay bay. Let's go. Güzel. Clean. Çok clean hem de. Dikkatli oynuyoruz arkadaşlar. A D C'yiz. Tek ite bayılırız. Sakin olmamız lazım. Supportumuz da yani çocuk harbi bilmiyor yani. Böyle deniyor. Support oynamayı da bilmiyor. Hero da bilmiyor yani çocuk. İyi, top lane eşit gidiyor. Burayı biraz fat. Oo.
Sometimes you have to go back.
Hiç gitmiyor. Topumuz uzamış. Level diff yemiş. Item diff yememiş ama. Yemiş onda ya. Adam bir sürü item almış. Zınk. E, bot upgrade de geldi değil mi? Okey, güzel. Tamam. Şu an iyiyiz abi. Göz alacağız. Tamam. Caper oynuyor arkadaşlar. Çık olmuyorsun. yüzde yüz ölecek. Çıkmazsa çıkıyor, ölmez. Tamam. Çıkalım ki zorlama. Hmm, ortakta oynuyor. Okey, Yasuo da iyi. Biz iki temiz arkadaşlar. İki temiz. Bayağı temiz oynuyoruz yani. Bence side'a gitsin ya. Side kal. Gelmemesi lazım. Botu aldım bir de mid alma kanka sen.
We have to observe.
Hadi ne ya. Aynen kanka, bence de.
Painful in any era.
Oynayışa bakın. Peşat. Şu Pyke'ın oynayışı izleyen var mı ya? Adam cidden mide bulandırıyor. Karın ağrısı ya. Bir de chat yapıyor ya.
Aware is the key to having a future.
Tam karın ağrısı. Hadi ne sen bir ya. Gaza geldi arkadaşlar.
Want to know you don't have.
Çek lan hadi bir tane göreyim. O da yok. Ward var mı üstüne? Var, atmıyor. <laughs> Şimdi attı. Ah! Muazzam ya. Yolun sonu adam abi. Daha bundan üstü göremezsiniz oyuncu yani. Şunu çek bakalım. Buraya alacağız ya. Zed'in ultisi yok. Oynarız. Zed'in ultisi yok abi.
I know you both.
Buraya oynaması lazım da. Ya bu Pyke'dan olmaz ya. Pyke harbi kötü ya. Pyke kanka silsene ya. Ah, sabır. Boş boş oyun oynuyor. Ebede gideceğim. Dümdüz. Alırız ya. Beklesem mi ki? Bekleyelim diyeceğim de farm kaçıyor. Şu kuleyi vurması lazım. Herald'da bu. Bu çocuk bilmiyorum abi. Eleştirmek bir şey demek istemiyorum ama inanılmaz mental damage yiyorum ya. Hareketleri beni mahvediyor ya. Abi yani on killim var. iki itemim. Adamlar bir item. İnanılmaz fedim. Harbi çok fedim yani. Vurdum tek yiyor.
This is my temporary.
Yani adamın adamların içine E atıp o şu adamı falan tutması gerekiyor. Ultisini attırmaması gerekiyor bana. İzliyor ve Draven'a Q atıyor. Draven'ın tek başına keseceğini zannediyor. O kadar embesil ki. Yani anlayın durumu yani. Öyle embesil adam. Zannediyor ki Draven'ı kesecek. Hook atıp E atıp yani. Kafama şey Zed'de Rakan koşuyor.
Everything.
Muazzam ya. Muazzam çar yani.
Has destroyed a turret.
Şam muhtesi merak edenler oldu.
I have to stop him before he does something tragic, like uninvent headshots. Tempest fugitive scumbag.
Daimaya giriyor. Biliyorum, gördüm. Oyna. Oynarım oraya. Oynarız ki çok. Oğlum ne yapıyorsun lan? Oynayak dedik de yürüsene. Çocuk yürüsene ya. Allah Allah. Çek şunu. Bir var da çek bir şey yap. Adam hook'u yok abi. Oyun bitti, hook'u yok herifin.
Here, in the field, taking necessary.
Vursana abi şunu. E M at. Lan gir hadi gir gir. Oynayışa bak Allah aşkına. Ulti bas ulti. <laughs> Adam adam bir rezalet ötesi oynuyor abi. Ölecek ya. Ama yani Yasuo. Yasuo troll ya.
An anomaly. I
Ben Zed'e karşı geçmemem gerekiyor. Çünkü A D C oynuyorum. Adam mid'e gidiyor. Onun Zed'e karışması lazım. Artık ben mid'deydim az önce de. Adam benim olduğum yere koşuyor. Neyse boş verin ya. Ama şimdi bir şey de yazmayayım. I Q düşüyor.
Of course time can be broken. Why do you think I have a gun?
Buradan devam ya. Bence bu gitmesin. Buradan devam. Buradan oynayalım bence. Bu da beklemesi lazım. E gir oğlum.
I can't turn back.
Şöyle şimdi şöyle bir göz açacağız. Bana gelecekler. Diana ile beraber keseceğiz. Timer de güzel. Ya söylüyorum. Zaten. Buraya aman abi. Bak tertemiz diyoruz. Arkada sakladık çocuğu. Zaten kesiyordum da ben. Sakladık. O da iki tanmış ha Draven ama yaklaşamaz bize. Ya çok geri değil Draven ama yaklaşması zor ya. Ne oldu abi? Tamam oğlum ultim var lan.
In my sight.
Hadi demek kanka sen ya. Çok gaza geldi.
Chrono criminal neutralized.
Adama ne vurdum ben. Al abi çıkalım. Easy peasy. Lan oğlum ben base atamıyorum lan. Void'e base gidiyor. Biz atamıyoruz. Ebedi iki bin üç yüz. Bunu satarsam alabiliyorum. Güzel. Draven atmaz inşallah. Bariyer basacağız yoksa.
This timeline is sugar-coated. It gets easier every time.
Ne alacağım?
Rakan iyi oynuyor ya. Çok iyi oynuyor. Ne alalım abi? Zor maç. Zor maç ama çözüyoruz. Diana ile beraber çözüyoruz abi. Yoksa imkanı yok. Lose yani. Bot lane'de kazanmamız imkansız. Bir de Kayn çok campledi bizi. Durmadan bota koştu. Abi biraz fazla vurduk da. Yani yükü yokmuş ya. Çok önemli değil. Bunu alalım abi. Biz keseriz.
Time
İçine girmek lazım da range'im yetiyor ya zaten. Çok rahat geçiyoruz ha. Ama ne Draven orada. Çekten alacağız mecbur. Draven'a vuramıyoruz ki.
Time to take the shot.
Şey vur. <laughs>
Here's a taste of things to come.
Galiba yüzü giderim ben Draven. Kıyamam sana. Bir şeyler deniyor ama bizim çar güçlü. Arkadaşlar Kate headshot atıyor ya. Ölürsünüz. O kadar güçlü.
Disengage.
Headshot'tan kapat bilgisayarı. Öyle güçlü yani. Ee, ne içeceğiz? Ultim var. Zınk. Yat oğlum.
Someone cares you die.
Çok pisiz. Aşırı pisiz arkadaşlar. Kaç A D'si? A D çok yok ama. Çok pis oynuyoruz ya. İnanılmaz çirkef oynuyoruz yani. Ya çirkef oynuyoruz, <laughs> adamlar delileniyor.
Everyone wants more time.
Ya vurmayayım da bende kalıyor. Şunu kesebilirsek keselim ya. Vurdum ama döner mi? Dönmedi. Bariyerim var ya. Rakan'a güveniyor da. Ben Diana'ya güveniyorum arkadan.
In the end, I will always
Güzel. Headshot atmasak olurmuş ya. Ama bu koyacağım bir tane. Güzel. Bir açacak bir şey açacak. Vur oğlum. Draven'ı keselim. Ne oldu oğlum?
Singularity coming up.
Öleceğiz. Hile görüyor musun hile? Hile. Ne oldu, ne istiyorsun, gel.
Your past finally caught up with you.
Gel buraya gel. O ne ya? İyi vurdum. Ah ulan. Yandan da şey vuruyorum.
The past isn't going to sort itself.
Flash ne oğlum? Patlatayım bir tane zınk.
Taking lessons by the
Ölürler mi lan? Birisi girse iyi vuruyoruz ha. Giren yok. İyi vuruyoruz ama giren yok. Benim ultisi geliyor. Öldü.
self.
<laughs> Aha! Voley aldı. Güzel. G G. G G ya. G G. Güzel maçtı abi. Adama yapacak hiçbir şey yok. O bitmezse oynarım. Draven oynayacağım.
Flash attım. Okey, G G. Draven report diyor ama yani Kate oynuyoruz abi. Draven yapacak bir şey yok ki adamın. Adam range etmiyor. Hani oynayamaz ki. Yaklaşsa E yiyor. Flash atsa flash atıyorum, trap atıyorum. Oynaması çok zor yani. Kate harbi güçlü arkadaşlar. kırk vurmuşuz. Hasar görüyorsunuz zaten. Adam on bir vuramamış yani. on numara bence oynadık. Oyun işi olunca şu ekrana vermemişim. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.